Herkese selamlar arkadaşlar. Ben buang. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Ve sizlere küçük bir şey itiraf etmek istiyorum canlar. Yeni mod geldiğinden beri win alamadım. Lan 2 gündür uğraşıyorum, win alamadım, delirmek üzereyim. İnşallah bu videoda win almaya çalışacağız ve onu başaracağız diye inanıyorum arkadaşlar. Şöyle Livik'te çatı kısmına atladım. Etkinlik bölgesindeyim de bunu isteyerek yapmadım. Vallahi isteyerek yapmadım bunu. Ölüme gidiyorum gibi hissediyorum. Aha da yan tarafa bayağı bir adam indi. Oğlum ne mermi alabildik ne bir şey yaptık. Ben ne yapıyorum şu an? AK'yi ver bana kardeşim. Tamam. Sol taraftan ses aldım. Onu oynayacağım ilk önce. Seslere göre ilerleyeceğiz. Sende silah var mı? Silahsızmış lan bu adam. Nasıl silahsız kaldın sen Batmanlı? Ben de Diyarbakırlıyım kardeşim. Şunlardan bir kurtulayım. Bu arada şeyde adam girmedi mi ya? Buraya en son onu gördüm diye zaten ben oynadım da. Ben bir şeyi atayım abi. UMP'yi alayım. Hani win alacağız dediysek de zaten öyle 3-5 kill değil canlar. Yaklaşık şöyle 20-25 kill 30 kill hedeflerim var yani. Sizlerden ricam başlamadan hemen önce arkadaşlar bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Burası da dolu. Oradaki kili çalacaklar da yapacak bir şey yok abi. Yani oraya odaklanırsak buradan olacağız yani. Yukarısı 2. Hatta biri buraya kadar geldi. Kili çalacağım. Tamam, alacağım yani. Sonra çaldırıyoruz. Bir mermileri değiştirmeyelim mi? Bence mermileri değiştirelim. Yukarıda biri daha var zaten. Aha da molotof geldi. Bu sağ mı sol mu onu çözmeye çalışıyorum ama sanırım sol arkadaşlar. Tamam. Allah! Adam yukarı mı geliyor? Çatıda mı? Nerede lan bu sesleri çözemiyorum. Bir kalabalık böyle bir buraya doğru geliyormuş gibi. Şöyle bir bomba atacağım. Aa, bomba şey oluyordu değil mi? Oraya attım. Peşine de vereceğim yani. Tamam. Lan bombayla biri bayıldı mı? Ne? Şöyle tahmini attım he arkadaşlar. Vallahi hemen ölüp yeniden mi dirilip geldi? Loot'u öyle o şekilde çünkü de. Allah kahretmesin. Kili çektirdik ya. Kaçıncı kili gitti? İkinci kilimi çaldırıyorum. Tamam. Mermi. Bu gitti ama. Kili çeksek daha mantıklı olacak. Gir içeri, gir içeri. Canımı fullemem lazım. Tam üstümde iki kişi daha var. Onları da darlıyorlar bu arada. Abi yeni mod efsane ya. Yemin ediyorum bir saniye nefes alamıyorsun. Sürekli bir fight halindesin falan. İnanılmaz gerçekten. Ortamın şöyle birden sessizleşmesi beni geriyor açıkçası. Oradaki medkit'i gerçek adam zannettim. O kadar loot baktık. Bir tane şey bulamadık mı ya gerçekten? Bir saniye.
Bana ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Kanca lazım. Vallahi diyorum kanca bulsak efsane işler yapacağız ama şöyle geçiyormuşum gibi. Hadi bak. Ya sen ne korkak adamsın. Geliyorum ama sana. O bombayı bırakamayacaksın ha, haberin var mı? Evet Rida. Bug var ya arkadaşlar oyunda. Şu an bombayı çekip fake atamıyorsunuz yani. O bomba elinizde kalıyor. Bir türlü gitmiyor. Onu bildiğim için direkt rushladım zaten. Şöyle yapalım. Arka taraftan da sesler geliyor ama onlar dışarıdalar. Burayı darlıyorlar ya. Bir de bu böyle adamlar türedi abi. Direkt yani modla beraber. Gelen var üstüme. Sola doğru geçiyor. Oha. Kalabalıklar diyecektim. Bir tanesi botmuş abi. Blake. Biz Blake'i az önce vurmuş muyduk? Vallahi hatırlamıyorum ama geleni geçeni indirdik. Daha 8 kill'deyiz. Bence şuranın bir 11-12 olması gerekiyordu canlar. Neyse, çalınanların peşine düşmeden şöyle yapacağım. Bak şuranın açılması lazım ama nasıl? Bunu kırdım. Tamam. Bak burayla bağ olanları kırmamız lazım. Sola doğru giden bir tane görüyorum. Orayı hemen kıracağım bir saniye. Büyük kısmın açılması için. Aynen bu da gitti. Şimdi bir yaklaşıp görelim başka nerede var diye. Drop da geliyor ama. Zaten bu evin içinde drop'u alacağız ya biz. Canlar görebildiğim kadarıyla bir tanesi şuraya doğru uzuyor. Oğlum neredesin? Ta arka tarafta alttaymış. Onu da hemen kıralım. Tamam. Kaldı mı başka? Sanırım son bir tane kaldı canlar. Bu binayı birazdan açacağız. Heyecanlandım. İlk defa yapıyorum bunu çünkü. Bir saniye. Aha da bu. Evet. Gizli bölgeyi açıyoruz abi. Müthiş yapmışlar ya bunları. İçeri şuradan girebilecek miyim? Ben giremiyorum. Abicim beni içeri al. Kaskımı geri ver. Heh, şöyle girdik. Bundan da drop silahları çıkacak. Bakalım bize ne versin biliyor musunuz canlar? Şöyle yakın temasta affetmeyen silahlardan Groza olabilir, FAMAS olabilir. Ne varmış? Kancayı bulduk bu arada. Hadi ver bir şey. MG mi? MG değil de Groza'yı alacağım abi. Bunlardan kurtuluyorum. 6x Groza'da mı kalsın? Öyle kalsın da benim bir de M4 falan bulmam gerekecek ya. Hiç onunla uğraşmayıp üstteki sese doğru da geçmek istiyorum açıkçası. Ki sayımız yoksa düşük kalabilir. Aha gördüm abi adam. Gördüm gördüm gördüm. Bir saniye. Şimdi önünde kalmam yok mu? Muhtemelen görecektir o da beni ya. Sağda da var biri. Önce şu sağdaki botu indirelim de. Şöyle bir de çaldırırsak var ya oturup ağlarız herhalde. Tamam. Kill derdine düştüm. O adam beni vurabilirdi o esnada. Geliyor. Koşa koşa geliyor. Ölümüne geldiğinin farkında değil ama. Güzel. Lan nasıl? 15 kişi mi kaldı benim dışımda gerçekten? O kadar da hızlı oynamaya çalışıyoruz ha. Bu mod sıkıntılı abi. Geçenki moddan daha beter gibi yani.
Şöyle üst tarafa doğru ilerleyelim hemen. Arka tarafta o kaldırmanın oralardan ses aldım çünkü. Aha gördüm adamı. Sola doğru geçiyor. Hop Batmanlı. Batmanlı'ya yine denk geldik abi. Bu maçta mıydı o? Geçen maçta mıydı hatırlamıyorum. Diyorum ya saatlerdir oynuyorum. <laughs> Günlerdir oynuyorum. Bu sefer ilk kez böyle win'e gideceğimi hissediyorum ama iki maç yapacağız ya canlar. İki Livik maçı yaparız. Çok tatlı olur. Burada bir tık yavaş kalmış olabiliriz ama bir sonrakinde ortalığı yakıp kavuracağız. Allah. Lan ne yapıyor sağdaki? Tamam sıkıntı yok. Groza'nın 6x spreyi de zor ha. Vallahi zor. Şöyle yaklaşacağım ama ben öldüm. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hemen açı da vereceğim size. Merak etmeyin abi. Ben böyle adamları severim. Bir enerjimi fulllemem lazım sadece. Şimdi sana doğru yaklaşacağım kanka. Sen de gel adam akıllı. Bu fight'a gir. Değil mi kanka kardeşim? Dibine kadar girdim artık. Daha ne yapmamı bekliyorsun? Göstermemeye başladın sen de. Bu ağacın arkasında değil mi o? İnşallah oradadır. Orada değil gibi he ama. Oğlum bunlar kaçtı mı? Ne yaptı lan? Yo buradalar hala. Tam uçta. Kafasından yedi abi bu. O da gitti. Soldakiydi değil mi o? Heh, tamam. Ben dedim acaba 3 kişiler mi de? 2 kişilermiş. Lootları aldık abi. Canımızı da bir fullleyelim. Aha da sol tarafa da drop gelmiş lan. Şansa bak. O ilk seferde gördüğümüz drop herhalde bu. Kimse almadıysa biz çökelim buna. O AMR mi? Aldım AMR'yi. 6x'e aktarıyorum. Şunu yukarı aldık. Falan bu 5'li nerede abi? Alan giderek küçülüyor. Tahminlerime göre söylüyorum. Şu taraflarda olabilirler arkadaşlar.
Marked a location.
Aha da orada vallahi. Bir saniye bir saniye vurmayın birbirinize, yaklaştım. Çok yakın ha bu adam ama. Böyle AMR'yi kafasına geçirir miyiz diyeceğim. Geçiremedik. Ulan Hasan. Yeseydin AMR'yi ne olurdu yani? Aha da arkadaşı orada. Sen yemedin ama arkadaşın bu AMR'yi yiyecek. Aa arkadan da geldi. Fenasi Kerim mi?
Terbiyesiz adam.
Abi ancak bu tarafa kadar atlayabildim. Şöyle yaklaşacağım. Açıktaydı herif de. O bizi arkalayan hain bak orada. Dur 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 dur, canı az. Yere yattı direkt. Sağdakine yakalanmadan şunun dibine kadar gireceğim. Gel lan buraya. Bak. Sağdaki deniyor hala. Bomba. Hop bu gitti. Sağdakine öldük öleceğiz. Tamam güzel. Oyunda da zaten iki kişi kalmış arkadaşlar. Bir tanesini vurduk. Bir tanesi karşı tarafta. Benim AMR'mi alayım. Tamam mı? AMR'yi kafasına geçireyim bunun. O da kurtulsun bu dertten. Ben de kurtulayım. Tamam tamam sakin. Sakin. Hemen şöyle bitiriyoruz maçı ve ikinci maçımıza geçeceğiz hızlıca. Ne?
Yapma ya. Şimdi daha rahat bir açı çıkacaktır. İnanıyorum. Hadi. Şuradasın. Mermiyi değiştiriyor herhalde. Bir kafanı çıkartman yeterli olacak. Ve bizim de bu moddaki ilk winimiz olacak bu inşallah. İnanıyorum. Kardeşim ne yapıyorsun? Göstermeden sıkıyorsun ki. Öyle bekliyoruz abi. Adamın kafasını göstermesini. Nereye ateş ettiği de belli değil ha. Heh, bu kadardı ya max. Canlar, hedefime ulaştım ve kafam bir tık rahatladı. Şimdi daha hızlı bir oyun oynayarak kill rekorunu kırmaya çalışacağım ki bakalım yeni mod kill rekoru için müsait bir mod mu? Ki bence öyle bu arada. Hani sonuçta kanca var oyunda, anladın mı? Bu iki adam da buraya doğru geliyor. P90'ı ver lan bana. Çabuk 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 çabuk, bu ikisini vurmam lazım. Aha. Lan ne oluyor? Bir şey diyeceğim. Bir şey tuttu beni orada. Mouse'u döndüremedim bu arada. Vallahi diyorum. Bunu killini çekeyim ben. Aha da arada kaldık. Bize sıkan buradaymış lan. Gitti. Burada biri daha var sanırım ama onu söyleyeyim. Çok rahat bir şekilde oynamayalım burayı diyeceğim ama. Sende hangi silah var kardeşim? Tamam, şu P90'ın mermilerini ver bana. Hatta şöyle yapayım mı? Çift P90 yapacağım. Şunlardan bir kurtulayım. Canımı fullleyeyim. Güzel tatlı başlangıç oldu. Kill rekoru için bir tane kancaya ihtiyacım olacak. Bak çok yakında bir ayak izi ve ses var ama. Nerede lan bu adam? Allah! Vay hain. Nasıl buraya pustun ve ben burayı duymadım. Hiç buradaki sesi duymadım arkadaşlar. O dediğim ses dışarıdaydı yani. Ya böyle hainler yüzünden bütün oyunumuz yalan oluyor ya. Deliriyorum ya. Şu sağ taraftan şeye gireceğim. Bakalım içeride neler var. Var mı bir kanca? Yok abi. AK'yi alıyorum. Yoksa P90'ın mermisi bitecek. Bastım adrenalin şırıngasını diyeceğim. Bak orada adam var. Lan nasıl? Benim internette mi problem var? Buralarda bir şeyler oluyor ama tam çözemiyorum. Tamam. Kili de çekeceğim. O az önceki o adamı ben nasıl vuramadım arkadaşlar? Çekti kilimi. Çaldı yani, çekti dediğim. Bu arada sanırım ölenler geri geliyor arkadaşlar. Tam arka tarafımda sesler aldım. Kanka kime sıkıyordun sen? Lan onu da çalarsanız var ya. Aklınıza okurum. Aklınıza mı? Canınıza diyecektim. Çok yakında birini duydum. Aha da orada. Lan vuramadık ama. Allah kahretmesin. Molotov deneyeceğim. Sola kaçtı. Kardeşim gel seninle karşılaşalım. Hiç uzatmayalım bu fight'ı. Ulan arkadaki bota döner zannetmiştim var ya. Abi adam hain ya. Harbiden diyorum, ben olsam bota dönerdim. O da öyle yapacağını zannettim ama işte bizim gibi değilmiş. Orada biri var lan. Aynı adam mı?
Yo, AKM diyor. Beni vuran değildi bu. Ver şu M4'ü. Kanca yok ki abi. Kanca verse her şey istediğimiz gibi gidecek ama. Aa, karşıda var biri. Çok uzak da 5.56 hiç yok ya. Kesin buralarda vardır. Öldürdüğüm iki adamın lootuna bakamamıştım. Yukarıda adam. Tamam, sakin. Bunda hiçbir şey yok lan. Arkadan falan gelen olmasın da aman aman. Hop gitti abi. Oy, onlar da gitti. Direkt killleri geldi. Herhalde canlarını falan da harcamış durumdalardı. Canlanma kartlarını. Tamam. Yine buradan gelecek. Allah. Uçta diye duydum ama. Hah, güzel. Şunun killini çekeyim. Çekemiyorum abi. Bu yakındaki ses nereden geliyordu? Yukarıda. Şu adamların lootuna bakacağım. En azından 5.56 bulabildik. Şöyle bir canımızı da fullleyelim artık. Harbi 10 kill'deyiz. Tatlı ilerliyoruz. Şu üstteki başımıza bela olmazsa eğer. Çünkü üste nereden çıkabiliyorduk? Buradan. Aha. Şey atladı lan o. Karşıya geçti gibi. Arkadaşlar. Yanlış duymadıysam karşıya geçti diyeceğim. Geri geldi biri. Kankacım seni kaç kere vuracağım ben anlamadım ki ya. Burası Erangel mi? 3 defa geldi lan bu adam buraya. Vallahi ben yanlış mı saydım bilmiyorum ama. Geliyor. Bas kiti çabuk, geliyor adam. Kesin o süzülme şeyiyle buraya kadar gelecek. Aynen. Kardeşim bir tık geç kaldığını sana söyleyebilirim. Ama nereden atlayacağın önemli. Tamam. Ay, ne diyorsun ya sen? Biri daha geldi, ölmeyeyim. Tamam. Şuraya girdim. Kiti bas. O iki kişiler lan. Birbirlerine girdiler. Arkadaşlar bir geri çekileceğim. Hatta geri çekilmeyelim de. Yukarı çıkalım. Sakin ol dostum. Aşağı atladı bu adam. Ölmek istemiyorum abi. Burada lan. Tamam. Ay, ne diyorsun sen? Aynı ekipte değil mi bunlar? Yok değil değil. Zaten 12 killdeydim ben arkadaşlar. Hemen şuradaki killim için ilerleyeceğim. Arkadaşı gelmiş. Çok kötü ortada kalırız valla. Tamam, kili çalsınlar. Yapacak bir şey yok da. Ölmeyelim ama arkadaşlar. Bas şu enerjiyi. Şimdi nasıl yapacağız abi? Şu karşı taraftan ses geldi de en son. Aha. Orada. Tamam. Lan gözüküyor.
Gitti. Kilimi çalan hain ama bu. Bakayım 15 kill. Acaba geldi de ben mi fark etmedim? Arkadaşlar artık siz izlerken onu fark edeceksiniz. Bölgeyi temizledik diyecektim. Daha temizlememişiz. Orada var. Bot gibi ama. Aynen. Hemen bunu da aldım. Kaçıncı kilimiz olacak? 16. kilimiz. Gayet tatlı ilerliyoruz. Ne lazım bana? Bir araç lazım abi. Durmadan yoluma devam edip kalan hepsini de öldürürsem kill rekoru gelecek. Aha gördüm, adam var orada. Çok güzel, direkt bayıldı. Birini de çekelim. Ya bulamıyorum. Kalanları bulamıyorum bir türlü canlar. Araç falan da göremediğim için yayan şekilde ilerliyorum. Buranın kapıları açılmış ama herhalde açan her kimse çıkmıştır. Böyle arka tarafa doğru bir tane drop geldiğini gördüm. Şu tepeliğe doğru çıkalım. Belki önümüzde birileri kalabilir abi. Aha drop daha da arkaya gitmiş. Ben yakın midstay'ini yakın zannetmiştim de. Şöyle yapalım arkadaşlar. Drop'a doğru ilerleyelim. Bence birileri oraya gelir. Abi bak şurası efsane bir yer. Yemin ediyorum var ya. Bir nimet kanca da varken bunu tabii ki kullanacağız arkadaşlar. Düzgünce çıkamadım ama birazdan diğer taraftan dolanıp orayı alacağım. Drop'u güzel bir yerden kesiyoruz şu an ama gelen olur mu ki bu drop'a? Ah. Hop o da gitti. Bottu sanırım. Güzel oldu. Yerimiz tatlı. Adamlara sinsi bir pusu atmış olacağız ama gelen giden de yok gibi vallahi canlar. Ben yerimde kalmayı çok sevmiyorum. Yani beni artık tanıdıysanız full rush, full rush, hiç durmak yok yani. Bu mod o yüzden bana uygun bir mod fakat çözmek gerekecek. Bu adamlar birbirlerini bir yerde yakıyorlar da. Nerede yakıyorlar? Allah Allah. Gördüm sanki birini. Ulan tam indiğimde gelmesi şaka mı? Tamam aradan gitti. Biri de alana da gitti. Bence var ya bu Midstein'e indiler he. Yalnız ortalıkta öyle bir bekliyorum ki yani gelin de beni vurun der gibi değil mi? <laughs> Oo bak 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 sürüngeni gördünüz mü arkadaşlar? İki kişiler mi onlar, dört kişiler mi? Diplerine kadar gireceğim. Lan o klonu adamın. Allah, diğerini de bayıltamadık. Klonuna sıktık gittik yanlışlıkla. Klonunu koyan adam sola doğru çekiliyor. Oy çok güzel yakalandık. Yakaladık. Ahmet. Ahmet arkadaşın da senin bir önde biliyorum ama yaklaşacağım. Baga girme sakın. Ulan adam pustu mu, ne yaptı? Aha orada. Yo bu onun arkadaşı değil. Bu diğeri bence pustu ha. Alan dışı oldukları için üstlerine gitmeyeceğim arkadaşlar. Allah. Biliyordum lan pustuğunu. Hop gitti. Bir de zıplaya zıplaya geliyor. Yani yakaladı ya, canımızı azalttı. <laughs> Ulan var ya bu Araplar tam hain ya. Ya benim oradan uzaklaşacağımı tahmin ediyordu da her neyse. Oyunda son bir kişi kaldı arkadaşlar. Orada burada. Sesini aldım.
Tam altımda. Hop. Yapma. Ay gidiyorduk ha, şu cana bakar mısın? Canlar 23 kill 3128 hasara ulaştık. Rekoru kıramadık ama 2 tane win aldığımız tatlı bir video oldu. Umarım izlerken eğlenebilmişsinizdir. Videoya like atmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Atılan tüm yorumlara da kalp bırakıyorum. Seviliyorsunuz. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.